Alo. Alo kardeşim. Evet eyvah abi. Eyvah. Çok iyi olmuş be. Çok güzel olmuş be. Sağ olasın abi eyvallah. Çok, <laughs> çok güzel olmuş yani. Ama nasıl sample değil mi? Fena değil mi sample? Sample çok fena. Sağına soluna bak dikkatli ol Sevdiğin ne varsa diken mi yol Cahil çok soruyor diyor biter mi yol Mevsimden yazı sildim kış derliyom Gözümden bazen de yaş damlıyor Erkek ağlamaz diyen yalan diyor Rengimi görenler roman diyor Hikaye mahalle toprak bu yol Gidiyorum gündüz gece Düşte gör yazıyor gündüz gece bir şeyler daha gördüm ben dün gece. Ondan bu şarkımın adı hüznü hecem. Bir çocuk gördüm bali çekiyor. Aşık gördüm sevda çekiyor. Sarhoş gördüm kafa çekiyor. Güvenlik bastonumla beni kesiyor. Bu yalnızlık sonunda bir yerde denk geliyor. Tesbih tanesi gibi ardı ardı nasıl alınıyor. Bu yalnızlık sonunda bir yerde denk geliyor. Tesbih tanesi gibi ardı ardı nasıl alınıyor Köşe başında var muhabbet Seven sevilmiyor aşkı nokta net Aslında pek de önemli değil artık Endibe düştük de şükürle kalktık ya bazı akşam bende matiz Depresyona kilitlenip kalmıştım hani iki tişört pantolon dolmuştu valiz İstanbul'da bankta ben Salvador Dali Kolle kolle yalnızlık kargola Her bayram yıldızlı yıldızımı balkona 25 metrekare oda kampana. bana Satılmayan romantizm kap bana Bak bana birazdan gideceğim Kimse seni ailen gibi sevmeyecek Söz sana gidersen dönmeyeceğim Bizde verilmez koparılan çiçek Bu yalnızlık sonra Diğer yerde denk geliyor Tesbih tanesi gibi Ardı ardına bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor da.